Sevgili izleyenler, yerel seçimlere artık 57 günden kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum TV ekibi olarak sizlere masa başında ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine doğrudan sokakta vatandaşın gerçek anketini iletmeye devam ediyoruz. Bunu yaparken de en çok ihtiyacımız olan şey sizlerin desteği. O yüzden videoyu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve süper teşekkürlerle bizlere destek olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, İstanbul Bakırköy'deki anketimizi başlatıyorum. Evet. Adayımız kimdir efendim yerel seçimlerde? Abi adayımız kimdir yerel seçimde?
Yabancı ama.
Adayımız kimdir efendim yerel seçimlerde? Kimdir adayımız?
Hepsi.
Hepsi. Kimsenin gönlü kalmasın. Abi kimdir adayımız? Anket. Oh, öpücük aldı. Gel şuradan toplamışlar milleti, anket alıp çıkalım bari. <laughs> Adayımız kimdir yerel seçimde? Gelmedi yanıt. Abi adayımız kimdir yerel seçimde? Adayımız. Ben anket yapıyorum, toplanmışsınız. Aday sorup gideceğim.
Mücadele edin ya.
Kimdir adayın abi?
Yok, ben bir şey söylemiyorum ya.
Anket anket, sade anket.
Yok yok konuşma.
Adayımız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler.
Benim de İmamoğlu.
İmamoğlu, <laughs> tamam.
Heh, sormadan söyleyeyim.
Sordum söylemedin.
İmamoğlu gibi adam bulamayacak bu İstanbul'u bir daha.
Niye İmamoğlu abi?
Ya niye İmamoğlu var mı? İmamoğlu çalışıyor işte. Bu adamlar orada yaptıkları şeyde, İzmit'te yaptıkları konutlar hepsi yapılmamış. 15 senedir millet parayı ödemiş. Hala da yerine getirilmiyor sözler ya. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Diyorlar İmamoğlu çalışmıyor diyorlar.
Efendim?
İmamoğlu çalışmıyor diyorlar.
Ya geç onları, onlar şeyin, takıntının trolleri bunlar, boş ver.
Teşekkür. Adayımız kim abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Neden İmamoğlu olsun?
Ben İmamoğlu demedim. Neden Murat Kurum?
Tamam, ben de Murat Kurum. Bana göre Murat Kurum. Kendi ya sebebi bana göre hizmet vermediği için İmamoğlu.
Sebebini merak ediyorum. Teşekkür ederim. Kimdir efendim adayımız?
Hiçbiri, hepsi rant peşinde.
Dördü de mi?
Hepsi rant peşinde. Bir tane ülkesini seven bir tane lider yok. Bitti. Hiç kimseye vermiyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Abi sana sorduk.
Taraflı adam ne diyor?
Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde. Beni burada taraf taraflı diye iftira atıp durma. İkidir.
Herkesin bir tarafı var.
Kalbini kıracağım.
Niye kalbini kıracak?
Kalbini kıracağım. İkidir taraflı taraflı anket yapıyorum ben burada.
Ya herkesin benim bir tarafım var mı? Var. Sen de bir tarafın var.
Benim de bir tarafım. Ben tarafımı yansıtmıyorum burada. Sen devam et.
Ya ben senin videolarını izlediği zaman nettir hemşerim.
Burada milleti bulandırma. Milleti bulandırma. Milleti bulandırma.
Milleti bulandırmıyorum. Öyle deme.
Bulandırma. Yok taraflı taraflı.
Bak sen provokatörlük yapıyorsun. Ben de diyorum ki sen, ben seni bak dinle.
Bak taraflı taraf. Çirkin.
Bak ben tarafım. Erdoğan'dan tarafım. HDP'den tarafım. Bir dakika Selahattin Demirtaş'tan tarafım. Netim. Senin de videolarını izlediğim zaman senin çok net bir taraf olduğunu görüyorum.
Evet ben de, evet ben tarafım.
Cahil değilim. Kör değilim. Sen taraf.
Ben vatandaşlar tarafım ama.
Ben asla değilsin. Senin bir tarafın var.
Sen nesin vatandaş? Ki nedir benim tarafım?
Bir partiye, yani bir tarafa doğru bir meylin var, tarafın var.
Ne tarafa var abi?
Söylemem gerek yok ki. Senin videonu izlediğim zaman nettir.
Söyle söyle.
Röportajları yaptığın zaman, dayattığın zaman nettir. Muhalif olanlar sözünü...
Bir taraf. Senin gibi troller geldiği zaman patlatıyorum.
Bak sen trollsün.
Onlara veririm ben.
Bir numaralı troll sensin, ben değilim.
Sen onlara taraf.
O troll arıyorsan kendi aynayı alacaksın, böyle kendine bir bakacaksın, trolü görüyorsun.
Burada millet karşımda duruyor, karşımda duruyor.
Ben de diyorum ayna al, bak aynayı al.
Karşımda duruyor. Hiç gerek.
Bak sen trollük parayla yaparsın. Çünkü sen burada menfaatlanıyorsun, ben menfaatlanmıyorum.
Ben birinden menfaatleniyorsam, sen bunu kanıtlarsan ben en adi şerefsiz evladıyım.
Ben de menfaatlanıyorsam benim trollüm de kanıtlarsan o zaman bak ben de kanıtla.
Ben dinle dinle. Ben 1 lira para almıyorsam birisinden sen en adi şerefsizsin.
Bak yine diyorum ki bak kabul Bana.
Kabul mü? Kabul mü?
Benim de almadığımı kim bana diyor ki bu adam alıyorsa namussuzdur.
Adamlar gerçekleri söylüyor dayı.
Ben de alıyorsam namussuzum.
Dayı dinlemiyor ki.
Şimdi seni İmamoğlu Murat Kurum sorusu niye kudurttu, rahatsız
Kulaklığını açtın oğlum.
Hangi?
etti abi? Niye rahatsız oldun?
Kimin?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Niye
İmamoğlu
Beni rahatsız etmez.
rahatsız? O zaman
Erdoğan her zaman İmamoğlu.
Bak arkadaşım bu adam Murat Kurum der.
konuşmayacaksın. Yok taraflı bu
Bu adam İmamoğlu der. Ben Kurum derim. Bu Murat İmamoğlu der. O da bu Selahat, bu Başak Demirtaş der.
Sen niye rahatsız oluyorsun Abi Murat Kurum.
Niye ben rahatsız olayım?
Yok bunlar taraflı
Ben rahatsız
İstanbul'un
maraflı.
değilim kardeşim. Bak sen anlamadın soruyu. Biraz önce dedim ki adam değil sen tarafsın.
Bak taraflı 10 dakika konuşturdum seni az önce.
Evet tarafım. Ben tarafım kardeşim.
Ben taraf olsam, ben objektif anket yapmasam seni 15 dakika burada konuşturmam.
Ya ister yayınlarsın ister yayınlamazsın hemşerim.
Keserim gidersin. Yayın sen takip ediyorsun, sıkı takipçisin.
Bak değil mi? Bak senin videoları takip ediyorum.
İzlersin yine.
Diyorum ki ama bak dinle beni konuştur.
Tamam kendin de görüyorsun işte.
Ben de diyorum ki arkadaşım bak bir saniye.
Daha ne konuşuyorsun?
Mert Armağan taraf mı? Bu kanal.
Taraf AKP'nin trolü.
Taraf. O zaman sen de bu tarafın trollüsün. Niye adama iftira atıyorsun? Ya taraf olmak trollük müdür?
Benim bütün röportajlarım taraf.
Bak taraf olmak trollük müdür? Söyler misin? Sen de tarafsın.
Trollük başka, taraf olma. Ben vatandaştan
Arkadaş bu adamın videolarını izleyin. Nasıl taraf olduğunu ortaya göreceksiniz.
Abi sen haksıza savunuyorsan trollsün.
Bak ben tarafım diyorum, ben tarafım.
Haksızı savunuyorsan trollsün.
Sen de tarafsın.
Dayının kulakları gitmiş, boş ver
Ben taraf değilim abi.
Sen kime oy verdin?
başkasına ver.
Ben bu mikrofon açık.
Kime oy verdin?
Dayı vallahi bak.
Söyler misin?
Gel bak konuyu saptırma.
Ben Erdoğan'a verdim. Sen de çık söyle.
Ben çalmayana verdim abi. Kime verdim o yüzden?
O tarafsın işte, sen de o tarafın adamısın.
Kime verdim? Kime verdim?
Arkadaşım o tarafın adamısın sen.
Kime verdim? Bak ben çalmayana verdim diyorsun CHP.
Sen bir saniye.
O zaman sen diyorsun ki Erdoğan çaldı diyorsun o zaman.
Bir saniye dur. Bir dakika dur. Erdoğan'ın çaldığına dair ispatlayabilir misin?
Türkiye'yi satmış.
Sana gel ispat.
Ben Erdoğan çaldı demedim ki.
İsim vermiyor ki abi, isim vermiyor ki.
Hayır.
Sen çaldı deyince aklına niye Erdoğan geliyor onu düşün.
Kardeşim Erdoğan adaydı. Kim adaydı ya?
Bak sana şimdi
Erdoğan'a Kılıçdaroğlu adaydı.
Karşısında da Kılıçdaroğlu vardı.
Tamam bir kişi adaydı.
Tamam, ben dedim ki çalmayana verdim.
Çalmayana ver. Çalmayana diyor, çalana vermedim. Çalana vermedim. Çalmayana verdim.
Sen buna Kılıçdaroğlu'na verdiğimi çıkarıyorsan sen düşün onu.
O zaman bir saniye. Bak Erdoğan'ın çaldığına dair ispatlayabilir.
Ya
İki tane
Ben Erdoğan çaldı
Erdoğan kelimesi
aday vardı.
demedim.
geçmedi ki,
Ben
Arkadaşım iki aday vardı.
siyaset.
sıkıştın şu an. Şu an sıkıştın.
İki aday vardı. Abim iki aday vardı. Ben şimdi sorayım.
Ben de çalmayana verdim.
Tersine sorayım. Diyorum ki bir dakika.
bak adam şu kadar şeyi çaldı. Bak bak şu kadar şeyi çaldı.
Tamam.
Görüyor musun?
Ben tersini soru sorsam, sor desem ki ben
Görüyor musun? 20 tane fabrika kapatıldı.
2018 ben desem ki ben bu ülkeye hainlik edene vermedim, hainlik etmeyene verdim.
Onu anlat.
Ben kimi kastediyorum?
Ben anlamıyorum öyle söyleyince.
Ben Ekrem İmamoğlu'cuyum.
Ama sen bak konu
Aa, anlamaz.
Ben Ekrem güzel insan.
sen trollsün, konuşturmuyorsun.
Sen troll olduğun için
Sen
Güzel insan.
bak.
troll oğlu trollsün.
Ben de diyor ayna var mı arkadaşlar
Güzel insan.
Sen troll oğlu trollsün.
sizde? Ayna var mı?
Ben abiyi tanıyorum.
Dur.
Sen
Telefon aynasına mı gösterelim?
Ben de çok.
şimdi ben Ekrem İmamoğlu CHP seçmeniyim.
Bak şuraya ayna, bir kendine bak.
Sen AK Parti seçmenisin.
Bak aynaya.
Sen diyorsun Murat Kurum. Murat Kurum'un bu ülkede yaptığı tek şey poşete zam yapmamak. Zaten dedi ki ben poşete zam yapmıyorum. Ya komedi ya, başka bir şey değil ya.
O da bedavaydı 25.
Murat oylar bu seçimde Ekrem İmamoğlu'na, Ekrem İmamoğlu çok iyi bir belediyecilik örneği gösterdi.
Abi ne gördük ki biz Ekrem İmamoğlu'ndan?
Bak ne gördük biliyor musun? Sayın saat tek tek.
Say abi.
Lokanta gördük. Kent lokantası. Başka bir şey görmedik.
Adam her yere yuvamız İstanbul. Yuvam İstanbul. Kreşler yaptı. İstanbul'un her semtine, mahallesine kreşler yaptı. Bu bir.
Yapmadı. 16 tane kreş yaptı.
İftira atma, iftira atmayın, algı yapmayın.
16 tane. 9 tanesini tamir etti.
Ekrem İmamoğlu her yere yuvamız İstanbul kreşler yaptı.
Geri 7 tanesini yaptı.
Bu bir.
Yapmadı ya. Yalan konuşmayın.
İkincisi 0-5 yaş.
Çocukları olan kadınlara ücretsiz kart verdi.
Vay hizmete bak ya.
Ücretsiz kart.
Çok büyük bir hizmet. Çok büyük bir hizmet.
Kadınlar toplu taşıma araçlarında ücretsiz kart kullanıyor. Bu iki. İkincisi Ekrem İmamoğlu sağ olsun koronavirüs zamanında partili gözetmeksizin bütün partilere, CHP, AK Parti, MHP'de herkese maddi manevi yardım yaptı.
Biz görmedik. Biz görmedik. Biz görmedik. Biz görmedik. Başvurdun mu? Herkese diyor ya, biz görmedik.
Üçüncüsü,
Bizim ailede hiç kimse başvuran da oldu görmedi.
dördüncüsü Kadir Topbaş zamanında bütün metro çalışmaları durmuştu.
Çünkü bizi bize vermez o.
Adam geldi, tekrar başlattı, çoğunu bitirdi. Bitmeyenler de şu an bitme noktasında.
Bir şey soracağım abi. İmamoğlu dedi ki öğrenciye zam yapmayacağım dedi. Öğrenci akbilleri zamlandı.
Aynen abi, öğrenciye zam yaptı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ben 10 liraya minibüse biniyorum.
Sordukları için soruyorum.
Zam yapmayacağım dedi, zamlandı. Öyle mi?
Evet abi.
Öğrenci seçim vaadi kanka ben sorayım mı?
Direkt öğrenciden para almayacağım dedi. Tamam abi.
Öğrenciler işte ücretsiz daha rahat ulaşacak, ucuz ulaşım yapacak dedi.
Evet.
Şu an öğrenci akbilleri 4 katına çıktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya il meclis çoğunluğu AK Parti'de, Cumhur İttifakı'nda. Yani adamı yapacağı bir şey yok. Doğruları gerçekleri konuşmak lazım. Yani İmamoğlu diyor ki İstanbul'un 20 milyon nüfusu var. Diyor ki taksi sorunu var. İETT otobüs sorunu var, metrobüs sorunu var. Diyor ben bunları halledeceğim. Diyor bana yetki verin. 10 defa önerge veriyor. İBB meclis reddediyor. Ya Murat Kurum diyor ki ben gelsem diyor kentsel dönüşüm. Diyor 650 bin tane bina var. Kentsel dönüşüme önem vereceğim. Sağlam binalar yapacağım. Sen Çevre Şehircilik Bakanı değil miydin kardeşim? Maraş depremi oldu. 11 ilde deprem oldu. 50 bin tane vatandaş hayatını kaybetti. Sen peki bu depremden önce niye kentsel dönüşüm yapmadın? Niye 50 bin tane vatandaşımız hayatını kaybetti? He? Sen nasıl bir Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptın? Söyledikleri her şey yalan, algıya, başka bir şey değil ya. Yani 50 bin tane insanımız o depremde feci şekilde hayatını kaybetti.
Ya İmam Mehmet. Bak bir şey söyleyeyim. Bir dakika bekle.
Geçen bir askerimiz hayatını kaybetti, şehit oldu. Ailesi hala o deprem bölgesinde dışarıda çadırda kalıyor. Yani dedim ki Murat Kurum yani tek icraatı poşete zam yapmamak.
Murat Kurum 350 bin konut 350 bin konut yaptı.
Yani oylar Ekrem İmamoğlu'na. Kolay gelsin.
Adayım mı?
Adayımız kimdir?
350 bin konut.
Valla ben şimdi bu yönetimi iyi bulmuyorum. Her şey güzel olacak dediler ama gördüğüm kadarıyla eskiden daha kötü oldu. Yani adayım Kurum tabii ki olacak inşallah.
Adayımız kimdir abi? Teşekkür ederim. Adayımız abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim. Adayın abi.
Ben kullanmıyorum bu sene.
Niye kullanmıyorsun abi?
Kullanmıyorum abi. Yeterince kullandık, yeter.
Teşekkür ederim.
Ne?
Kimdir abi adayın, sana sordum. Adayımız kimdir?
Adayımız mı? Ekrem İmamoğlu. Daha iyisi gelirse o gelecek o.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayımız derken yani
Yerel seçimlerde hangi adayı tercih edeceksiniz? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu.
çok kararsızım biliyor musunuz?
Bugün sandık olsa burada.
Bilmiyorum.
Yok mu karar?
Kararım. Yani %50, 51'e 49 falandır. Yani bilmem.
Hangisi 51?
O ben de kalsın.
Ben söyleyeyim mi? Adayım şu an bilmiyorum. Daha karar vermedim. Yani kendi adaylığımı koyabiliyorsam kendi adaylığımı koyuyorum. 5 yılda ben çalayım. O kadar diyorum.
Tamam, teşekkürler. Ablacığım kimdir adayımız? Yerel seçimlerde. Siz abla?
Ekrem İmamoğlu.
Ben yabancıyım.
Yabancı. Neden İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu da. Ha?
Neden İmamoğlu?
Çalmıyordu ondan.
Ben soruyorum YouTube. Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde.
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum.
Kamera kaydı yoksa seninle konuşacağım bir iki dakika.
Yok, kamera kayıtta. Kimdir abi adayımız? Adayımız abi kimdir?
Abi yine Ekrem İmamoğlu ya.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Neden İmamoğlu? Şöyle söyleyeyim abi sana. Hem devlet olarak Ekrem İmamoğlu en başta başa gelirken belediye başkanı adaylığını koyduğunda dedi ki İstanbul'da büyük dönüşüm yapacağım dedi. Buna dönüşüm yaparken devlet bütün kaynakları kapattı. Murat Kurum söz veriyor, ben yapacağım diyor. O zaman devlet buna bütün kaynakları açıyor demek. Bütün kaynakları o zaman buna yandaşını açıyor. Kendi adamını açıyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun bugün kaybetmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Demin abi de dinledim. Yapabilecekleri tek şey poşete zam yapmamak oldu. Metro olayında da biraz yanlışı var. Rahmetli Kadir Topbaş zamanında bayağı bir yürütüldü. Ondan sonrası gelen belediye başkanı, geçici olarak gelen belediye başkanı da biraz durduruldu. Sonra Ekrem İmamoğlu'nda da tabii ilk başlarında biraz durdu ama yolsuzluklardan dolayı durdu. Şimdi yenilerini açıyor, yenilerini yapıyor, güzellerini yapıyor. O yüzden İmamoğlu diyorum abi.
Siz abi adayımız?
Ekrem İmamoğlu. Aynen.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Her zaman doğru iş yapıyor onun için.
Peki, teşekkür ediyorum. Adayın kimdir?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Ablacığım kimdir adayımız? Yerel seçimlerde.
Hiçbirini seçmiyorum ben.
Hiçbirini mi? Abi adayımız? Teşekkürler. Abi kimdir adayımız? Sordum sana, İmamoğlu dedim.
Bana sordun. İmamoğlu ve bir numaralı ben Atatürkçüyüm. Başka insan hayatı tanımıyorum da. O Suriyelilerin 10 milyon Suriyeli de buradan defolup gidecek o kadar.
Abi adayımız kim?
AK Parti.
Murat Kurum diyorsun.
Evet.
Neden Murat Kurum abi?
Yaptıklarından dolayı.
Mesela neler yaptı? En çok beğendiğiniz
Daha önce bakanlığındaki yaptıkları faaliyetlerden dolayı. Geçen gün bir televizyon programına katıldı. Orada bunları anlattı.
Sizi en etkileyen projesi ne oldu abi?
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm projesi. Çünkü İstanbul'un en çok buna ihtiyacı var. Bence birinci planda şey olması lazım. Yani kentsel dönüşümün olması lazım. En hayati konu. Çünkü daha önce yaşadığımız acılar var. Avcılar'da olsun, Adapazarı'nda olsun. Aynı şeylerin tekrar tecelli etmemesi için hepimiz için aynı bu.
Peki abi Murat Kurum Çevre Şehircilik Bakanı iken neden İstanbul'daki kentsel dönüşümü önceliklendirdi?
Bunu
Mesela yapılan toplantılara Büyükşehir Belediye Başkanı davet edilmedi, çağrılmadı.
Daha önce bunlar yapıldı. Biliyorsunuz İstanbul Mimarlar Odası biliyorsunuz bunlara itiraz etti. Bunun için eylem yaptılar. İtiraz ettiler. Mahkemeye verdiler. Bu süreç sadece bakanlıkla olmuyor. Yerel yönetimler de bunun içinde olduğu için bu sürecin önüne tıkadığını düşünüyorum ben.
Evet, devam ediyoruz anketimize. Abi sorduk mu size? Amcam adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayımız.
Evet.
Adayımız Cumhuriyet Halk Partisi alacak. Adaya, evet.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Bunlar batırdı bizi, fakirleştirdiler be. Beni en az 9 kat fakirleştirdiler. İkinci son Dünya Harbi'nde bir fakirlik çektik. O fakirlikten aşağıya getirdiler. Bunlar haklarını başına toplamazsa %20'ye geçmez bu seçim.
Teşekkürler.
AKP'nin alacağı oy %20'ye geçmez. Şey gibi olacak. Bundan evvel ANAP vardı. ANAP da şey seçiminde, belediyeler seçiminde kaybetti ve dağıldı gitti. Bulgur gibi dağılacaklar.
O yüzden İmamoğlu. Teşekkürler. Adayımız kimdir? Siz ne oldu?
Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum. Amcam adayımız kimdir?
Kapalı.
Niye kapalı?
Öyle.
E söyle aramızda kalsın. Amcam adayımız kimdir efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Ya biz bir şey yani görmedik daha, belli olmaz. Bir sefer daha deneyeceğiz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hadi.
Adayımız kim abi?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Günler. Ablacığım adayımız kimdir? Abi kim adayımız?
Neresi?
Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Vallahi iyi olan kazansın ya.
Hangisi ya abi sence?
Bence Cumhuriyet Halk Partisi kazanır.
İmamoğlu diyorsun. Teşekkür ediyorum.
İmamoğlu kazansın.
Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
He?
Adayımız kimdir? Hangi adaya oy atacağız?
Hangi aday onu ben bilirim ya.
Aramızda kalsın, anket yapıyorum.
Ya.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu Buğra Kavuncu mu?
Azmi Karamahmutoğlu Oflu. Ben de Ofluyum ama vermem ona oy.
Kime vereceksin amca söyle.
He?
<laughs> Hangisi adayı?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Kıvrandırttı amcam beni yine. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Adayımız kimdir? Büyükşehir.
Büyükşehir mi? Benim mi?
Evet.
AKP hangisi o?
Murat Kurum mu diyorsun?
Evet abi.
Neden Murat Kurum abi?
Abi o adam tecrübeli bir insandır yani. O adama evet abi.
O yüzden Murat Kurum. Teşekkürler.
Var mı başka ötesi bunun?
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten doğrudur. Bunlar sonradan gelen. İstanbul'da daha bir çivi çakılmadı be. Doğru mu?
Ben soruyorum abi sadece.
Çivi çakılmadı kardeş. Çok da iyi tanıyorum o insanı. Bak benim babamın oğlu değil. Murat Kurum başka yok. 10 numara.
İyi günler. Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Adayımız kimdir yerel seçimlerde? İyi günler. Abla adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Yani şu ana kadar hizmetini beğeniyoruz. Her şeyi açık şeffaf yapıyor. Beğeniyoruz yani.
O yüzden İmamoğlu.
Evet.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Bize denk geldi. Yakalandınız mı? Aday soruyorum abla. Adayımız kimdir efendim?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Vurun memlekete bakalım. Ne oldu?
Kim vuruyor memleketi?
Ya baksana gömüyorlar devleti yani, beğenmiyorlar Allah aşkına yani. Toprağınıza şükredin yani.
Beğenmek zorundalar mı abla yönetimi?
Yani Allah Allah, beğenmemek zorunda mıyım? Beğenirim tabii. Niye beğenmeyeyim? Ecevit ve Demirel'in döneminde sen gençsin. Görmediğiniz için algılamazsınız. Ecevit'le Demirel'lerin döneminde şahane miydik? Biz çok mu lüks bir hayat yaşıyorduk acaba? Şimdiki hayatı beğenmiyorlar. Ben biraz da insanların bakış açılarını değiştirmelerini istiyorum. Bakın Ecevit'in döneminde 22 tane banka battı. İnsanlar paralarını kurtaramadılar. Çok mu lüks hayatımız vardı? Çok mu güzeldik? Emekli maaşları çok mu yüksekti? Her şey güllük gülistanlıktı herhalde. Yani bu o anlama geliyor.
Peki şimdiki dönemi konuşsak efendim.
Bir insanın ülkesi ailesi gibidir. İnsan ailesini kötüler mi ya?
Abla hükümet değişince ülke elden gitmiyor.
Yani hükümet değişince, hükümet gelmeden önceki hayatınıza bir dönün bakın önce ya. Beğenmediniz bu hükümetin, eleştiriyorsunuz. Sanki siz başına geçsen, sen ben başına geçsem çok mu daha güzel yöneteceğim?
Denemeden bilemeyiz abla.
Yani deneme tahtası mı?
Belki sen daha güzel yöneteceksin.
Deneme tahtası mı bu ülke?
Denemeden bilemez.
Deneme tahtası mı bu ülke? İnsanlar yeri geliyor ofislerini yönetemiyorlar, okul yönetemiyorlar, bankayı çeviremiyorlar. Koskoca memleketi yönetmek o kadar da kolay değil. Lütfen önce bir geriye dönün bakın. Bu adam gelmeden önce bu ülkenin hali neydi?
Bugün abla, bugünü soruyorum.
Bugün değil.
Yerel seçimlerde adayınız kimdir?
Yani beğenmiyorsunuz ya, beğenmiyorsunuz ya bu yönetimi, bu ülkeyi beğenmiyorsunuz ya, ben de diyorum ki bu adam Önce diyorum, bu adam gelmeden önce bu ülke nasıl yönetiliyordu?
Ben öyle bir şey demedim. Ülkeyi beğeniyoruz. Ülkede sıkıntı yok.
Bir de ona bakın. İnsanlar mutlu muydu? Bir ona bakın. O zaman mı mutluydu, şimdi mi mutlu?
Şimdi mutlu mu abla insan?
Yani en azından o kadar kötü değiliz. Maaşlarımızı alıyoruz. Maaşlarını alamıyordu insanlar. Emekli Maaşlarını alamıyorlardı insanlar.
Ne kadar maaş alıyoruz abla? Ne kadar maaş alıyoruz?
Kardeşim, ne kadar maaş değil.
10 bin lira emekli maaşı.
Ne kadar
Emekli maaşı 10 bin lira. Şu an nasıl geçiniyoruz bunu?
Ben maaşımı alıyor muyum? Alıyorum.
Yetiyor mu abla?
Alınamadığı dönem bak yetiyor yetmiyor. Politika yapmayın bana. İnsanları da yanlış yönlendirmeyin. Ben sana diyorum ki maaşımı alıyorum.
Ben sizle hitap ediyorum.
3 kuruştu.
Size sizle hitap edin lütfen.
3 kuruş, 3 kuruş için 3 kuruş da olsa maaşını alıyordum. Maaşını alamadığın dönemlerden gelen bir insanım ben, onu anlatıyorum.
Şu an geçimi soruyorum efendim.
Yani
Mümkün mü sizce 10 bin lira emekli maaşıyla geçim mümkün?
ya arkadaşım,
Ya mümkün ya da değil abla, bu kadar basit.
sen gider yemek sepetinden, Trendyol'dan her gün bir yere sipariş verirsen geçinemezsin. O maaş sana yetmez.
Kira ödeyebilir miyiz mesela? 10 bin lira kira.
Yetmez, yetmez. Eskiden kiralar böyle miydi? Tamam, ödeyemez.
Bu eskiden kiralar böyle değildi.
Herkes ayağını yorganına göre uzatmayı öğrensin artık.
Peki, çok kaçamak cevaplar veriyorsunuz.
Herkes ister.
Teşekkür ediyorum.
Niye kaçamak cevap? Yerel seçim soruyorsun. Al işte bak, Bakırköy pislik içinde, çok mu güzel? Şahane mi?
Adayını sordum abla. Adayın kimdir yerel seçimlerde?
Kim çalışıyorsa onundur.
Kimdir?
Kim çalışıyorsa Kim çalışıyorsa onundur.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Peki abla kararsız, teşekkür ediyoruz. Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde? Adayımız kimdir? Hangisine vereceğim?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim.
Başka kime vereyim oğlum? Var mı? Adam mı var?
İmamoğlu çalışmıyor diyorlar.
Ne çalışmıyor?
Pislik götürüyor her tarafı.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yaptı? Anca yiyorlar bak. Açız aç. Yemeğe ekmek bulamıyor.
Abla az önce dedi eskiden daha kötüydü. Ecevit'in döneminde dedi. Kimse gülmüyordu, mutsuz.
Bırak şunları be yavrum. Hepsi palavra be oğlum. Allah, ben 80 küsür yaşındayım yavrum. Bunlar gelene kadar ben hayatımda böyle bir devlet millet görmedim. Anladın mı sen? Senede bir kere oluyorsa bir arttırım. Ay diyorduk ki zam geldi. Her gün zam çocuğum. Bir şey alıp yiyemiyoruz edemiyoruz. Daha nesi? Bunu ne yapayım ben bu adamı? Allah boyunu devirsin onları.
Teşekkür ediyorum. İmamoğlu dedi ablamız. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Gelmedi. Abi adayımız kimdir?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Beni çekmeyin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Çok sağ olun.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Bir adayım yok. Ben oy kullanmıyorum.
Peki, teşekkürler. Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Siz abla sordum size. Adayımız kimdir abla? Anneciğim. Anne. Anne.
20 dakika oldu.
Annem cevap vermedi. Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Siz abla?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Adayımız abi.
Adayımız mı?
Evet.
Adayımız şu an belli değil çünkü hiçbir taraftan bir olumlu bir şey göremiyoruz yani.
4 aday var abi biliyorsunuz.
Evet ama çok kararsızız. Biz kararsız olanlardanız şu anda. Evet. Akşam eve gittiğimizde cebimize bakıyoruz bomboş. Yani bilmiyorum ne olacak.
Oy tercihinizi etkileyecek vaat nedir? Hani şu aday şunu derse yaparsa ona oy vereceğim dediğiniz.
Ya tamamen ekonomik bakıyorum ben duruma. Şu an ekonomi çok kötü. Evimize ekmek götüremiyoruz yani, onu diyeyim.
Teşekkür ederim.
Abi adayımız kimdir? Amcaya soralım. Merhaba. Yerel seçimlerde adayımız kimdir efendim? Seçim anketi.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani çalışıyor, her şeyi yapıyor ondan dolayı.
Teşekkür ederim.
Yani çok seviyoruz kendisini.
Adayımız kimdir abla?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yani sebebi yok, İmamoğlu.
Evet.
Adayımız kimdir?
Konuştuk biraz önce. Mario Icardi.
<laughs> Icardi geldi. Adayımız kimdir abi? Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Ekrem İmamoğlu.
Siz abi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
128 milyar nereye gitti? Otobanlardan kim geçiyor? Emekliler mi geçiyor? Otobanlardan kim geçecek? Birileri geçecek oradan. Üzerimizden geçti hepsi. İmamoğlu.
Kolay gelsin.
Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Ablacığım adayımız kimdir? Anket anket. Anket abla. Adayımız kimdir?
Cristiano Ronaldo.
Peki. Adayımız kimdir gençler? Gel abiye soralım şöyle. Gide gide soralım ya. Adayımız kimdir abi?
Murat Kurum.
Teşekkür ediyorum. Abi adayımız kimdir?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Adayımız kimdir? Abla adayımız kimdir? Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Teşekkür ederiz.
Abla kimdir adayımız?
Teşekkür ederim.
Konuşmuyor Bakırköy halkı. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizin abla? Sağ olun. Adayımız kimdir abi? Yerel seçimlerde.
Kullanmayacağım kardeşim.
Abi sizin adayınız kimdir?
İmamoğlu kardeşim.
Teşekkürler. Adayımız kimdir? Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Kim? CHP vereceğim. Evet.
Siz abla?
Vermem.
Hangisine? Adayımız?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Sonuna kadar. Çalışıyor. İmamoğlu evet.
Adayımız kimdir? Yerel seçimlerde adayımız.
Boş.
Abi adayımız kimdir? Yerel seçimlerde.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde? Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Abi adayımız kimdir? Ablacığım adayımız kimdir? Aa. Gel uzatayım kanka, görmedim. Kim adayın kimdir?
Ne abi?
Adayın kim yerel seçimlerde?
Aday mı? Abi ben 18 yaşında dedim ki.
Geçmiş olsun. Görüşürüz.
Hayatımı kaybettim abi.
Hayat bitti. Adayın kimdir?
Efendim?
Yerel seçimlerde adayımız.
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Burak Kavuncu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Seçim anketi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Adayımız kimdir efendim?
Kendim.
Evet, hanımefendiye oylar. Adayımız kimdir? Kaçtı. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
Siz abla?
Tabii ki.
İki İmamoğlu aldık. Teşekkürler. Abi 3 oldu. Adayımız kimdir abi? Adayımız kimdir efendim?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İyi çalışıyor. AKP olmasın da İmamoğlu olsun.
Abla siz? Abla da İmamoğlu dedi. Oy. Oy soruyorum. Adayımız kimdir efendim?
Yerel seçimlerde adayımız kimdir?
Biraz bence Ekrem İmamoğlu.
Oy kullanıyor muyuz?
Kullanamıyorum ama ben kullanabilseydim Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Abicim kimdir adayımız? Oy atıyor mu oy?
Evet atabiliyorum.
Kaç doğumlusun?
O 2005 doğumluyum ben.
Tamam. Yerel seçimlerde adayın kimdir?
Vallahi kimdi o Zafer Partisi'nin şeyi?
Azmi Karamahmutoğlu.
Heh, ona veriyorum abi.
Azmi Karamahmutoğlu.
He, aynen o abi.
Neden Azmi Karamahmutoğlu? Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı.
Ya işte neyse abi, milliyetçi adama veriyorum ben. Öyle gidip şey yapmam yani, vatan hainlerine vermiyorum ben. Eyvallah.
Siz?
Teşekkür ederim.
Ablacığım adayımız kimdir? Nasıl detone oldum? Güzel oldum değil mi? <laughs> Adayımız kimdir efendim yerel seçimlerde?
AK Parti.
Murat Kurum geldi. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Tipimize bak, karar ver bakalım kim olabilir sence?
İnsan sarrafı olamadı.
Kim? Sen söyle anneciğim.
CHP.
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Kimdir abi adayın?
Kullanmıyoruz vallahi.
Kullanmıyoruz. Peki. Abi siz?
Vallahi kullanmamak daha iyi. Hepsi birbiriyle.
Peki. Adayımız efendim kimdir?
Aday kimdir biliyor musun?
Kimdir abi?
Kim iyi idare ediyorsa o olsun.
Sizce hangisi iyi idare eder?
Bence bunların hiçbirisi idare edemez. Neden biliyor musun? Çünkü ahlaki olmayan bir toplum asla başarıya ulaşamaz. Başarı ahlaktan geçer. Ahlak hukuktan geçer. Hukuk yok, vicdan yok.
Biz niye yoksun kaldık abi bunlardan?
İşte neden yoksul kaldık biliyor musun?
Yoksun kaldık.
Evet, işte onu söylüyorum. Bizler niye yoksul kaldık? Çünkü toplumumuz maalesef yoksulluğa şükreden bir toplum. Şükretmek doğru olan bir şey değil. Ahlaki kurallarda şükretmek sadece aciz insanlar içindir. Ve toplumumuz maalesef aciz. Üzülüyorum tabii. Gönül istiyor ki toplum bilinçlensin. Şurada geçen bir sürü insan var görüyorum. Çocuklara bakıyorum, gençlere bakıyorum, insanlara bakıyorum ve size bakıyorum. Maalesef doktorumuz yurt dışına kaçıyorsa, mühendisimiz görevini yapmıyorsa, belediye başkanları hangisi olursa olsun, bu imamoğlu olur, kurum olur, öteki olur, beriki olur. Yolsuzluk yapıyorlarsa ve hala seni kandırıyorlarsa ve hala sen inanıyorsan başarıya ulaşmak mümkün değildir. Yoksulluğun ana sebebi budur.
Düzelir mi abi?
Düzelir. Nasıl düzelir? Eğer burada geçen genç sizin sesinize kulak verirse düzelir. Burada geçen insan sadece sizin burada laf olsun diye röportaj yaptığını ya boş ver, siktir et, öylesine konuşuyorlar, özür dilerim ağzımdan kaçtı diyorlarsa maalesef düzelmez. Düzelebilmesi için okumak lazım. Düzelebilmesi için bilinçli olmak lazım. Onurlu olmak lazım. Onur adalettir. Onur hukuktur. Onur bilinçtir. Onur bilimdir. Hiçbirinin arkasında durmayan gençliğe yazık. Şunlara bakıyorum. Bunlar insan. Şu çocuğa bakıyorum. Ben bu çocuğun geleceğini istiyorum.
Ben bu çocuğun mühendisini istiyorum. Bu çocuk belediye başkanı adayım olsun. Sen ol ya, ne var? Ya da bu kardeşim çeken kameraman olsun. Olsun, ne var yani? Şurada geçen ana rahminde daha duran çocuk belediye başkanım olsun. Demek ki toplum zayıf noktada. O zayıf noktayı atlatması gerekiyor. Onun da bir tek yolu okumaktır, bilinçlenmektir. Havada karada bulup tavada yemek değildir. İnsan olmak gerekir. İnsan hayvan değildir. İnsan köpek değildir. İnsan maymun değildir. İnsandır ismi üzerinde. Ayırt etmiş. Bunu ben yapmadım. Biyologlar yaptılar. Peki günah değil mi şu çocuklara? Bakıyorum şimdi şunlara bakıyorum, yaşlılara bakıyorum. Düzeltelim. Şunu soruyorum. Diyorum ki yani siz de bana sordunuz. Ben de yanındaki arkadaş diyorum ki arkadaş kime oy verelim? Bundan daha iyisi yok diyorlar. Bundan daha iyisi yok demek kadere razı olmaktır. Kaderi değiştirmek lazım. Kaderi Rabbül Alemin yazmadı. Yalan söylüyorlar. Kaderi yazan insanın kendisidir. Eğer siz okumasaydınız üzerinizdeki ceketiniz olmazdı. Eğer bu arkadaşım kameramayı çekmeyi bilmeseydi bu işi yapamazdı. Değil mi? Takım tutar gibi bak Galatasaray formasıyla geziyor. Ben de Beşiktaş'la gezebilirim. Ne var yani bunda? Yapamadık, beceremedik, başaramadık. Ama başaracağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler, teşekkürler.
Başınızı ağrıttım ama.
Estağfurullah. <laughs> Zevkli bizim için. Çok sağ olun. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Adayımız kimdir efendim? Yerel seçimlerde kimdir abla adayımız?
İnce.
Muharrem İnce. <laughs> Ablacığım kimdir adayımız? Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Kimse.
Kimse. Abi kimdir adayım?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Mükemmel bir adam. Neyini söyleyeyim ya? Her şeyle mükemmel bir adam.
Teşekkürler. Adayımız kimdir efendim? Yerel seçim anketi. İyi günler. Abla adayın kimdir?
Nerenin?
Büyükşehir.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Yeter. Biraz da İmamoğlu gitsin yani. Tarikatların elinden kurtarsın şu şehri.
Peki, o yüzden İmamoğlu.
Kolay gelsin. Evet.
Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Bakırköy'de vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini sorduğumuz kesintisiz bir seçim anketi yaptık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.